Gençler için olan işçi hakları. Şimdi direkt çıkmış sorulardan başlayacağız çünkü böyle öğrenmek daha kolay oluyor. Çocuk ve gençler işçilerini çalıştırma usul ve esas hakları hakkında yönetmeliğe göre çocuk ve genç işçilerin hafta tatil izinleri kesintisiz en az kaç saat olmak zorundadır? kırk saat olmak zorundadır. Neden? Basic düşün. yirmi dört, kırk sekiz. Demek ki maksimum hafta sonu belirli bir saat, işte sekiz saat gibi bir şey çalıştırılabiliyor ama kesintisiz olmak zorunda olduğu için onu araya da bölemiyorsun. Ben bunun hoş bir şey karar olduğunu düşünüyorum. Haftada kırk saat çalışıyorsun, haftada kırk saatte dinlenmek gibi bir şeyden aklına kalabilir. Çocuklar da haftada kırk saat dinlensin bari. Bu ekstra bir soruydu. Çok şey. Çocuk işçi çalışan işveren bu işler için ne kadar sürede bir sağlam raporu alma gerekir? Basic düşün, altı ayda birdir muhtemelen değil mi? altı ayda bir kontrol edersin. altı ayda bir dişçiye falan gidersin. Bunun gibi düşün. altı ayda bir bunları da kontrol etmek zorundasın. üç. Günde yedi saat çalışan bir iş yerinde çocuk işçiye verecek ara dinlenme süresi en az ne kadardır? Günde yedi saat çalışıyorsa ne diyelim? Hop. otuz dakika mı diyelim? Saçmalama. İşte belirli bir bu çocuk işçi olduğu için günde bir saati söke söke alır. İşin Türkçesi bu demek oluyor. otuz dakika değil bir saat olacak. Çocuk işçiler için böyle. Normalde yedi buçuk saatin üzerine gidince günde bir saat diyorduk. Peki ara dinlenme süreleri şeyden sayılıyor muydu? Ee, çalışma süresi sayılıyor muydu? yedi buçuk saat çalışan, çalışan bir işçi yedi buçuk saat çalışmıştı. O bir saat ara dinlenme süresi işten sayılmaz. O yüzden sekiz buçuk saat boyunca iş yeri adı, adı verilen konumda bulunmuş olur diyorduk değil mi? Tamam, şimdi buradan devam edebiliriz. Çocuk olması bir saat yaptı onu. Temel eğitimi tamamlamış ve okula gitmeyen çocukların çalışma saatleri günde en fazla kaç saat olabilir? yedi saat olabilir. Peki ben bunu nasıl aklımda tutacaktım? yedi buçuk saat maden işçileri için maksimum olacaktı günlük. yedi buçuk saat doğum, daha doğum yaparken değil tabii ki, hamile kadınlar için olanlarda yedi buçuk ona, yedi buçuk ona, çocuklarsa yedi saat. Çocuklar onlardan bile daha yumuşak gibi düşünebiliriz. Bu da bir seçenek tabii. Akılda kalması için madenler hamile, ma-, maden işçileri hamile kadınlar aynı değerlendiriliyor gibi ve bu biraz garip olduğu için akılda kalıcı oluyor bence. Okul öncesi çocuklar için okula devam eden çocukların eğitim dönemindeki çalışma süreleri eğitim saatleri dışında olmak üzere günde en fazla kaç saattir? Okul öncesi çocuklar ve okula devam eden çocuklardan bahsediyoruz ya. Muhtemelen bunlar ajanslar falan gibi düşünün. Yani ben bunu, bunu deyince aklıma ilk hemen şey geliyor. Demek ki rek-, çocuk reklamda oynayabilir ya da televizyon dizisinde falan oynayabilir. Bunlar gibi şeyler aklıma geliyor. O zaman bunları günde en fazla eğitim saati dışında olmak üzere günde en fazla kaç saat olabilir? iki saat olabilir. Çünkü günlük çocuk bir de şeyde çalışacak ya. Ders çalışması falan gerekiyor, ödevlerini yapacak. Böyle düşün, günde iki saatte. Basic. Çok basic düşünmek önemli bence. Bu meslek lisesinden mezun olmuş çocuk için örnek veriyorum. Yani benim kafamda öyle kaldı. Bu ise yani bu çocuk devam ediyor, bir yandan da reklamlarda falan oynuyor. İlginç bir şey. Çocuk ve genç işle-, işçilerin çalıştırma usul esasları hakkında yönetmeliğe göre çalışma süreleri yedi saat olan bir iş yeri çalışma süresinin ortasında olmak üzere çocuk ve genç işçilere verilecek ara dinlenme süresi ne kadardır? bir saattir. Kaçışı yok. otuz dakika diyemezsin.
İş kanununa göre, hükme göre zorunlu ilköğretim çağını tamamlamış, örgün eğitime devam etmeyen çocukların çalışma saatleri günde yedi, haftada kaç ediyor? yedi çarpı beşten düşün, otuz beş saat ediyor. Bitti. on yedi yaşındaki Ali iki yıldır aynı iş yerine çalışmaktadır. Ali'nin yıllık ücretli izin hakkı nedir? Hemen, hemen yıllık ücretli izin hakkını hesaplayayım. İşte kaç yıl falan hesaplama bile. yirmi. on sekiz yaş altı, elli yaş üstü yirmi günü alır. Bitti. Kaç yıl kıdemli olduğunun gram önemi yok. Şu an sana bunu söylemeyeceğim. Çünkü aklında öyle kalmasın. Bu bilginin kalması o bilginin şeyinin kalmasından daha kıymetli. Şu an onun videosu ayrı olacak zaten. Doldurmamış çocukların çalıştırması yasaktır. Kaç olur sence o? on beş yaşını doldurmadıysa çalışamazsın net. Yani çalıştırılamazsın abi. Çok güzel. Okumak zorundasın sen falan. Ancak on dört yaşını doldurmuş ve zorunlu ilköğretim çağını tamamlamış çocuklar. Ya, ilginç bir şekilde bunu yapmış olabilirsin. Bedensel ve zihinsel, sosyal ve ahlaki gelişmelerini ve eğitime devam eden edenlerin okullarına devam edebilmelerine engel olmayacak hafif işlerde çalıştırabilir. Yani fındık toplamaya, anne seni fındık toplamaya gö- gönderebilir. on dört yaşını doldurmuş çocuklar için geçerli bu. on dört ile on beş arasındayken işte fındık toplatabilir anne sana. Ben hiç fındık toplamadım bu arada. Ve olay bundan ibaret.